Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Pazar pazar gene düştük kumara arkadaşlar. Kafamızı kaldırır kaldırmaz aklımıza gelen tek şey bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlar herkese hoş geldiniz diyorum. Daha öncekilere de selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Beni yıllardır takip eden aranızda çok değerli dostlarım ve arkadaşlarım olduğunu da biliyorum. Sağ olsun her videomda yorum yapıp özellikle like bırakan değerli, saygılı çok fazla insanlar olduğunu biliyorum. Biliyorsunuz ki sizlere Telegram grubunda da bahisler vermeye devam ediyorum. Canlı bahisle ilgili birçok şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Gerek nesine gerekse oynamış olduğum kanallardan, yurt dışı kaynaklı sitelerden verdiğim devamlı bahisler zaten oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz genel itibariyle kazandırmaya ve kazanmaya devam ediyoruz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. %80 ve üzeri başarımız olduğunu zaten bilen bilir. Aksi takdirde kimseden herhangi bir şekilde para karşılığında talep etmiyorum. Herhangi bir şekilde kimseyi çok şükür bugüne kadar kimseden 1 lira dahi almadım. Benim takipçilerim zaten bilir. Bilginiz olsun. Yeni gelen arkadaşlar da bana kasa teklif eden insanlar da oluyor. Özelden Instagram'dan yazıyor. Kesinlikle kasa karşılığında ve onlara da kesinlikle cevap veriyorum. Kasa karşılığında kimseye herhangi bir şekilde ne kimseden bahşiş istiyorum, ne kimseden VIP grubuma illa üye olun diyorum. Sizlere genel itibariyle %100 kazanacaksınız diye de vaat etmiyorum. Herhangi bir şekilde kimseye zorla bahis ve herhangi bir şekilde kimseye zorla kızak zoruyla oynatmıyorum. Ben oynamış olduğum siteyi paylaşıyorum. İsteyen o güvenle oynayabilir diyorum. Ama kesinlikle siteye para yatırıp benim paylaşmış olduğum bahisleri oradan yararlanabilirsiniz demiyorum. Bilginiz olsun. Bunlara baştan söyleyeyim ki daha sonraki zamanlarda başımız ağrımasın. Çünkü insanlar suçlamayı çok sever. Her şey nasip işidir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zaten beni tanıyan bilir. O yüzden de fazla detaya girmek istemiyorum. Ben Telegram linkini sizlere açıklama kısmına bırakacağım. İsteyenler de orada Telegram'da da beni takip edebilir. Orada da canlı bahis ile ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim ki paylaşıyorum ara ara. Bilginiz olsun arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada ilk yarı 0.5 üstleri genelde tercih ettim. Bunu nasıl yapabiliriz, neye göre değerlendiririz? Şimdi onu sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üstü neden bunları seçtim, neye göre değerlendirdim, bunu sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ben burada ilk yarı 0.5 üstü seçmişim. Neden? Çünkü ilk yarı 0.5 üstünü seçmemişim.
1.20'nin üzerinde olacak. 1.22 olmaz arkadaşlar. 1.22 de olmaz. Kesinlikle ve kesinlikle 1.20'nin üzerinde olacak. İlk yarı 1.5 alt. Mesela 1.36 bu değerli bir orandır arkadaşlar. O yüzden de bunu ilk yarı 0.5 üst olarak değerlendirebilirsiniz. Sizlere kesinlikle dediğim gibi %100 asla demiyorum ama ben bahislerimi tamamıyla 20'şer 10'ar tane ayırıp değerlendirip ondan sonra sizlere taktiksel olarak uygulamalı bir şekilde sizlere gösteriyorum. Tekrar ediyorum, bakın ilk yarı 1.5 altın oranı 1.24, 1.30, 1.40 olduğu zaman ilk yarı 0.5 üstünün olma ihtimali %90, %95 tutuyor. Bilginiz olsun. Söyleyeceklerim bu kadar, fazla kimsenin başını ağrıtmak istemiyorum. Hayırlı pazarlar diliyorum. Ailenizle fırsat ve zaman geçirmeyi unutmayın. Sonradan pişmanlık yaşarsınız. Şimdilik hoşça kalın. Gönderileri de beğenmeyi unutmayın bir zahmet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.